Merhaba sevgili takipçilerim. Kanalımın Kurdu dergisine hoş geldiniz. Bugün haberim Barış ve Yağmur'la ilgili son haberlerden bahsetmeden önce sizin için bulduğum yorum bırakırsanız çok mutlu olurum ve kanalıma abone olurdum. Benim için çok şey ifade ederdi. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Artık başlayabiliriz. Oyuncular Yağmur Yüksel ile Barış Baktaş arasında ilginç diyalog şaşırttı. Son zamanlarda hepsi oyunculuk kariyeri yükselişte olan iki isim. Birbirlerinin özel hayatlarında sık sık karşımıza çıkıyorlardı. Ancak son konuşmaları ortaya çıktı. İkilinin arasındaki dostane ilişki ve Yağmur'un cesur tavrı. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel arkadaşlarını akşam yemeğinde ağırladı. Konuşma, gülüşme ve eğlenceyle başlayan sohbet sonunda ciddileşti. Yağmur'un sözleri tüm neşeli havayı bir anda değiştirdi. Yağmur birdenbire şunu söyleyince Barış şaşırdı. "Daha iyisini bulduğum için seninle evlenmeyeceğim." Bu açıklama şaşırtıcı değildi. Sadece Barış değil, masadaki diğer konuklar da. Barış'ın bakışları donunca Yağmur devam etti. "Bunu söylesem bile kimse inanmaz. Ama bugün açıkça itiraf ediyorum. Artık sizi farklı görmüyorum. Sen benim ancak dostum olabilirsin." Barış, Yağmur'un sözleri karşısında felç olmuş gibiydi. Onun için çok zor bir andı. Yıllardır süren dostluklarının arkadaşlıktan öteye gitmeyeceğini birdenbire fark ettiler. Yağmur'un söyledikleri Barış'ın kafasında uzun süre dönüp durdu. Çünkü bir süredir ilişkilerinde bir şeylerin ters gittiğini hisseden Baktaş, Yağmur'un açıklamasını daha fazla sorgulamadan kabul etti. Yağmur'un açıklamalarının ardından Barış derin bir nefes aldı ve kendisi sakinleşmek. "İyi günde de kötü günde de birbirimizi gerçekten tanıdık," dedi. Yağmur gülümsedi ve "Evet, belki bir şeylerin farkına vardık. Sizinle paylaşalım ama bu seni kaybettiğimiz anlamına gelmiyor. Dostluğumuz sonsuza kadar sürecek." Bu açıklama önemli bir dönüm noktasıydı. İki taraf arasındaki gelecekteki ilişki, Yağmur'un cesur hareketi ve Barış'ın olgunluğu. Onları anlamak, aralarındaki bağın ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha gösterdi. Birkaç gün sonra Barış Baktaş, Yağmur'un söylediklerinden hala etkileniyordu. Bazen yüreğini açmak ve Yağmur'la yaşadığı güzel anıları düşünmek istiyordu. Önceki ilişkileri, ancak net açıklaması hala bazı soru işaretleri bıraktı. Kafasının içinde Barış şunları söyledi. Yağmur bu açıklamayı her ne kadar nazik bir şekilde yapsa da, yıllardır kendisine yakın olan birini bu şekilde görmek zor. Yağmur Yüksel, bu açıklamayı yapmanın kendisi için duygusal olarak çok zor olduğunu itiraf etti. O dedi ki, uzun zamandır bunu düşünüyordu ve bunu gerçekten kendi kendine netleştirmeye ihtiyacı vardı. "Barış hayatımın önemli bir parçası, ancak insanlar zaman zaman değişir. Benim için en sağlıklı şey duygularımı dürüstçe ifade etmekti," dedi. Yağmur aslında bir noktada Barış'a olan hislerini sorguladı ve bu nedenle ilişkilerini farklı şekilde değerlendirmeye karar verdiler. Bu açıklama belki de Yağmur ile Barış arasında